You the best chef.
Time up, buddy. Please put the dish in front. Thank you.
Öldü abi, öldü ilk insan.
Right, Beamy. Let's hope the food's as good as the gas that's coming out your mouth.
Şakasız öldü bu arada ya.
Have you tasted it?
Vallahi ben şaka sanıyordum.
Yo değil, şaka değil.
To me, it's good. My palate says it's good.
All right, Beamy. How you doing? You win this title and everything else, it means so much to you, but what's it going to mean to them?
Çok yolunda bir arkadaş ya.
You're going to be able to not see him for weeks?
Allah yolunu açık etsin, ne diyeyim. Triel'e bot mu basıyorlar? Bu niye bu kadar izleniyor lan? 3K kim izler oğlum trieli sabah 7'de? Amına koyayım. Post ha tamam. Ay post attıysa uyuyanlar kalmıştır. Post savaşını kazanmış abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak oyunu bilmiyorum senin ben amına koyayım ya.
Yemin ederim. Yemin ederim.
Ya dayı bir çözüm bul dayı.
Yemin ederim. Ahmet abinin
Dayı
Bunu nasıl uyandıracağım?
dediği
yarrağı yedik.
Bunu nasıl uyandıracağım?
Hammer'la vurman lazım abi. Diğer türlü uyandıramaz.
Senin ananı sikeyim, onu niye daha önce söylemiyorsun? Gerizekalı! Orospu çocuğu! Sövünce sövde oluyor ya. Anasını siktiğim, görmüyor musun envanterimde yok. Sen gerçek bir malsın ya Promet. Oğlum gerçekten çok salak bir yaratıksın sen ya. Görmüyor musun oğlum envanterimde?
Ortama bak ak.
<laughs> Banlıyorum, hazır mısın?
Neredeyim ben? Neredeyim ben? 31 çekmem lazım.
Baba iyi ama ya.
Son bir ay sub listesi %10 asagi yukarı.
Aa bakayım. Oha, Barışçı'nın bayağı varmış. Oğlum bu kim? Oğlum tanımıyorum. Alo?
Kim bu? Ha, Sabaton yapıyor. Ha. Canan.
50 canla kaçmaya çalışıyor Skort.
Kaçar, kaçar, kaçar. E'si geldi mi? Ah. Çok belliydi ama ya.
Çok güzel tünelle kaçacağım zannetti. Tünelin çıkışında ya, Mahmut Hoca değil. Abi, tünelin
Ya bir şey demeyeyim dedikçe
göğüsledi böyle. Göğsünde
şeyle gelmiş. Ya siktir git evine.
I'm here to kick some ass.
Can Jordan, a 29-year-old from Minneapolis, deliver the goods?
Ne iş yapıyor abi? Ha, delivery driver. Dayı paket atıyor. Dayı paket atıyor.
Paket atan adam yemek yapamaz ya.
And my uncle here today.
Bu çocuk yemeği bitirsin, ben bir bok bilmiyorum.
Dayı çok yanılıyorsun.
Dayı paketçi ya, Türkiye'den düşünüyorum. Paketçi yemek yapamaz abi.
Dayı bu adam bayağı iyi bu arada ya.
Hello, chefs.
How are you?
I feel great.
Right, first name is?
My name is Jordan.
What are you cooking, Jordan?
Ancho chili tostada.
Great.
I got one of my key sauces that y'all gonna love.
Bir daha alalım o hayırı. Neye hayır dediğini unuttunuz.
Abi Allah aşkına adam
Kral neye hayır dediğini unuttular chat.
Adam çay ocağında evlilik teklif ediyor.
Ya ediyor en azından amına koyayım. Arkadaşları yoğun bakımda. Nerede teklif edecekti? Sevgi balonu mu uçursun amına koyayım?
Hayır.
Ne hayır?
Benim balonu uçurduğumu bilmiyor musun lan?
Evlenemem.
Neden?
Salak ya. <laughs> Sesi de kısılıyor ya.
Sen beni seviyor musun mesela?
Allah'ım
Sorun o değil.
Sen beni seviyor musun, ona cevap ver lütfen.
Sana daha önce Kemal'le niye ayrıldın?
O herif umurumda bile değil. Sen daha beni sevdiğini
Abi yine kötü oynamadım ama.
İhtiyar TF2 Pro'su gibi rollendinde gülen surat, dispanseri ne boka yanına koyuyordun aşağı koyaydın da takımın nasipleneydi amma helt arayana kadar can veriyordu yavrucaklar gülen surat, şu an oturduk rollenişine patlıyor.
Anasını siktiğimin salağı. TF2 Pro'su Man vs. Machine ne bilsin amına koyayım. Bu salak bir mod. Git anana patla içeride.
Dispenser'dan nasiplenmemiş de patlıyormuş. Yarrağımın kafasına bak. İyi rage bait ama. Bence bu sefer buraya koyma. Bak bu sefer çok farklı şeyler gelecek. Bence senin kurulacağın yeri söylüyorum. Gel.
Geliyorum abi.
Direkt gösteriyorum. Ben engineer olsam
Geldim ben.
şuraya falan kurulurum. Böyle falan kurulurum.
Sen neredesin?
Halt. Before we fight, I would know.
Sen teslim ol. Evet, yemedi. Okey. Abi biz burada nasıl dövüşeceğiz ya? Üf. Disgusting ya. Abi disgusting ya. Bura biz kaybedelim diye yaratılmış. Nasıl kazanacağız oğlum burayı? Bizim avantajımız atlı olmamız.
Yorumları gör.
Adam komut veriyor oğlum orada. Yat.
Yat. Triple H gibi olmadı mı? Oğlum sizi çok özledim ya. 10 gündür hasta yatıyorum. Ve bana video atmamak için bahane olduğunu söyleyenler oluyor. Siz bilmiyor musunuz benim antibiyotik kullan?
Ananızı avradınızı sikeyim.
Hastayken hayatında ne değişti? Yeteneksizinize çıkmadım. Hasta oldum. Beni hastanede araya aldılar. <laughs> Onu da konuşacağız. Bugün her şey konuşulacak. Yüzleşme var. Enişte gibi alta saklıyor sanki alkol vodka ya.
Şeye çok tilt oldum ama ya. Önüme bir post düştü.
Dayı İngilizce sınavına gireceğim, beni bir kutsar mısın?
Bana ne?
TŞKRR.
Mikail Yamashito kombamba kombamba kutsadım. Bir saniye gireceğim. Haddime değil de.
Yani Deniz onlar açısından da kötü olabilir çünkü.
Ben söyleyeyim iki oyuncuyu. Burada koçumun ne söylediği umurumda değil. Ben takım sahibiyim. Her türlü renk pulluyorum şu anda. Bir Burhanettin Mumcuoğlu. İki Alper Kenger diye bir tane adam. Ya oyun boyunca scope arıyor. 6x var mı diye dolaşıyor ama bulursa da iyi vuruyor yani. Yalan yok. Bulursa iyi vuruyor. Alberto Pomparelli diye bir tane adam.
Kimse gelip de bana vergi ödemiyorsun, ödemiyorsun diyemez.
Orada dönen sistemi çok konuşmaya gerek
Bana vergi ödemiyorsun diyenin anasını ödediğim her 10 bin lira için bir kere siksem milyon kere sikerim herhalde. Bana bunu diyenin anasını ödediğim her 10 bin lira için bir kere sikeceğim. Ödemiyorsun diyen anasını masaya koysun.
Her 10K mı ödüyorsun onun anasını?
100K her sikiş için 100K.
<laughs> Güzel.
Her ödemediğimi iddia eden varsa anasını masaya koysun. Ben de koyacağım anamı. Ben de koyacağım anamı. Ödemiyorsam da sen kardeşim. Hadi let's go. Buyurun. Götüne güvenen buyursun gelsin. Her 100K ödediğim vergi için ananı bir kere sikerim. Buyursun gelsin. Analarınızın hayatını renklendirelim.
Ne yapıyorsun? 40-50 kere sikiyorsun herhalde bu sene.
Ne kır? Bu sene kaç kere siktim dayı? <laughs>
<laughs>
Ya yok böyle bir şey. Hayır, bıktım artık çünkü bu muhabbet.
Biliyorsun Lordum o 7.
Bir mukabele Aysu. Vinland Saga bir tık gay işi ya. Bir tık gay işi.
Abi buzluğa kola koydum, yarım saat sonra hatırlatır mısın?
Tamam. Gayler seviyor Vinland Saga'yı. Bizim EOX mesela en sevdiği anime.